Selam, hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hadi Seninle nereye geldik?
Sarıkamış şehitlerinin yanına geldik.
Evet arkadaşlar, Sarıkamış şehitleri 1. Dünya Savaşı'nda Doğu cephesinden Kars ve Ardahan, Erzurum tarafından Ruslara karşı açılan savaşı önlemek için donarak şehit verdiğimiz askerlerimizdir bunlar bizim.
Onlar bizim kahramanlarımızdı.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu açılan savaşta Sarıkamış şehitleri dahil sizce bu savaşta kaç bin tane ya da kaç tane şehit verdiğimizi biliyor musunuz?
Kaç tane sizce?
Arkadaşlar bunu videonun sonunda söyleyeceğiz değil mi Hadi?
Evet, söyleyeceğiz.
Sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim.
Evet arkadaşlar. Bunlar bizim neyimiz adı? Bunlar
Kahramanlarımız.
bizim için şehit olmuş şehitlerimiz, kahramanlar.
Evet. Bunlar bizi kurtarmak için savaştılar.
Evet arkadaşlar, hatırlarsanız videonun başında bir soru sormuştum. Bu şehitlerimiz savaşında kaç tane şehit verdi bu savaşta diye hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum.
Kaç şehit verdi?
78.
Akşam olur, hasret büyür,
Evet arkadaşlar, tam tamına 78 bin tane. Rus ordusu 32 bin tane şehit vermesine rağmen biz 78 tane bin şehit verdik arkadaşlar.
Sen oğlunu geri dönmez say annem. Ben ölünce belki vatan sağ olur.